Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav soruları senaryo bir. Birinci sorudan başlayacak olursak özdeş K ve L mıknatısları serbest bırakıldığında şekildeki bir dengede kalıyor. K mıknatısının bir numara parçası N kutbu olduğuna göre. Şimdi bunun kutbu N olduğuna göre zaten mıknatısın iki kutbu var. N ise bu arkadaşlar S olması gerekiyor. Dikkat edersek mıknatıslar birbirini itmiş. Bilindiği üzere aynı kutuplar birbirini iter. Yani N N, S S iter. N S çeker arkadaşlar. Bu bilgiyle iki S S üç kutbu da S olmak zorunda. dört de N olur. Dolayısıyla bir N, iki S, üç S, dört N şeklinde yazarız. İkinci soruya bakacak olursak özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle oluşturulan şekil bir, iki, üçteki elektrik devrelerinde K, L ve M pillerin tükenme süreleri T K, T L ve T M'dir. Tükenme süresini karşılaştırın diyor, diyor arkadaşlar. Dolayısıyla tükenme süresi akım ile ters orantılı. Ters orantılı. Yani ben devrede akım bulursam tükenme süresini karşılaştırabilirim. Şöyle yapalım. Üreteçlerin her birine V diyelim. V, V, V. Dirençlere de özdeş oldukları için R, R, R diyelim. Daha sonra Ohm yasasından V eşittir I çarpı R denklemini kullanarak buradan I'yi çekersek, çünkü bize akım lazım, I eşittir V bölü R şeklinde ifade ederiz. Yani potansiyeli ben dirence bölersem devrenin akımını bulup ona göre bir yorum yapacağım. Şimdi K'dan başlayalım. I K'dan V bölü R oldu mu? V bölü R. Sonra I L'ye bakalım arkadaşlar. V bölü, bunlar paralel olduğu için ne olur? R çarpı R bölü R artı R olur. Bu da R bölü iki çıkar arkadaşlar. Buradan da R bölü ikiden ne yapar? iki V bölü R yaptı mı? I M'ye bakalım. I M. Bunlar paralel üreteç olduğu için dışarı V olarak çıkar. Bu da V bölü R olur. Şimdi yuvarlak içerisine aldıklarımı kıyaslayacak olursam akım ile ters orantılı demiştik başlangıçta. Dolayısıyla baş, V bölü R, I K ve I M, I L oranla akım en küçük ve tükenme süresi en büyük olması gerekiyor. En küçük I L olacak bir kere. Yani T L en küçük olacak. Peki K ile M'yi kıyaslayacak olur isek ikisinin de akımları aynı. Yalnız arkadaşlar M K'ya oranla daha uzun tükenme süresine sahip olmakta. Çünkü buradaki üreteçler birbirine paralel olduğu için daha geç tükenmeye maruz kalacak. Dolayısıyla T K diyeceğiz. Daha sonra da T M şeklinde bir sıralamam olmakta. Üçüncü soruya bakacak olur isek yine devremiz var. İç direnci önemsiz. Üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. K, L ve M lambalarının parlaklıkları büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Şimdi parlaklığı bulmak için gerekli bilgi şu arkadaşlar. Güçle orantılı, potansiyelle doğru orantılı, aynı şekilde bir de akımla orantılı. Yani bu üç farklı ifadeden sonuçları karşılaştıracağız. Ben buradan üreteç potansiyel V demiş. Ben o zaman potansiyel üzerinden gidecek olursam, ben potansiyeli bulursam zaten parlaklıklar arasında bir ilişki e, bulacağım. Şimdi burası V ise M diğerlerine paralel. Dolayısıyla burası V ise kuraldan burası da potansiyeli V olacak. Gelelim diğerlerine. K, L e, lambaların potansiyellerine. Şimdi K, L'nin iki katı olmak zorunda ve şu iki nokta arasındaki potansiyelin toplamı ana koldaki potansiyel yani V'yi vermek zorunda. Dolayısıyla ben L'yi V bölü üç, V bölü üç, K'yı da iki V bölü üç şeklinde paylaştırırsam K ne oldu? iki V bölü üç oldu. iki V bölü üç oldu. L V bölü üç oldu. M de V oldu. Bu değerleri kıyaslayacak olur isek en büyük M oldu. M en parlak yanacak. Daha sonra K, daha sonra da L şeklinde bir sıralama olacak. Potansiyel arttıkça lambaların parlaklıkları artma eğilimine girmekte. Dördüncü soruya bakacak olur isek, şekildeki iyon içeren sıvı dolu cam tüpten sıfır nokta dört saniyede. Zamanımız sıfır nokta dört saniye. Katı doğru otuz kulomluk. Bu da yükümüz arkadaşlar, yani Q. Diğeri de aynı şekilde Q. Ee, buna göre tüpte oluşan elektrik akımı kaç amperdir? İşlemlerinizi gösterin. Şimdi ben bu cam tüpteki akımı bulmak için şu bilgiyi bilmem gerekiyor. I eşittir Q bölü T denklemini bilmem gerekiyor. Toplam yüklerinin toplamı sağ zamana böleceğiz. Dolayısıyla bakacak olur isek zamanımız sıfır nokta dört yazalım. Yükümüze bakacak olur isek bunun yükü kaç? otuz kulom. Mutlak değer içerisine alacağız arkadaşlar. otuz kulom artı diğeri de eksi on. Yine mutlak değer içerisine alıyoruz.
Ne yapar arkadaşlar? Burasında otuz çıktı. Burası eksi on mutlak değer dışarısına on çıkacak. Burası da sıfır nokta dört. kırk bölü sıfır nokta dört da ne yapar? Ee, dört yüz yüz amper şeklinde e, sonucumuz bulunur arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda K ve L iletken tellerine ait öz direnç, tel boyu ve telin kesit alanına ait değerler verilmiştir. K telin direnci R K, L direnci R L olduğuna göre R K bölü R L oranı kaçtır demiş. Bakalım arkadaşlar, formülün şu. R eşittir Rho öz direnç, L uzunluk, A kesit alanı. Denklem bu. Buna göre bir yol izleyeceğiz. R K'dan başlayacak olursak R K Rho'su kaç? iki Rho, iletken uzunluğu iki L bölü A. R L'ye bakalım. Rho çarpı L bölü iki A. Bunları oranlarsak A'lar gider, L'ler gider, Rho'lar gider. Yukarıda dört kaldı, aşağıda bir bölü iki kaldı. Ters çevirip çarparsak sekiz gibi bir değerimiz çıkmakta. Gelelim altıncı soruya. İç direnci önemsiz. otuz voltluk pile üç ohm, altı ohm ve altı ohm dirençler şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre aşağıdaki soruları işlem basamaklarını göstererek cevaplayınız. A şıkkından başlayacak olursak ne demiş? Devrenin eşdeğer direncini bulun demiş. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek altı ohmla amacımız burada pare olan bir devreyi seri hale getirmek, daha sonra diğer serileri toplayıp ve sonuca ulaşmaktır. Amaç bu. Şimdi altı ile altı birbirine nedir? Paraleldir değil mi arkadaşlar? Paraleldir. O zaman ne yaparız buradan? altı çarpı altı bölü altı artı altıdan ne yapar? otuz altı bölü on ikiden üç çıktı mı? Şu üç ile yuvarlak içerisine aldığım üç ile buradaki üç birbirine nedir arkadaşlar? Seridir. Seride ne yapar? Topla arkadaşlar. Seride topla. Yani üç artı üçten devrenin eşdeğer direnci kaç oldu arkadaşlar? altı ohm oldu mu? altı ohm. Şimdi gelelim e, B şıkkına. Voltmetrede okunan değer kaç volttur demiş. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki ohm yasası denen bir ifade var. Yani V eşittir I çarpı R şeklinde bir yasamız vardı. Buradan voltmetreyi bulmak için akımla direnci çarpacağız. Şimdi öncelikle E, V'yi bulacağız. I'yi bulacağız daha doğrusu. Şimdi potansiyelimiz otuz volt. Devrenin bir akımını bulalım. I eşittir V bölü R'den otuz bölü altıdan devreden geçen akım kaç? beş amper. Yani ana koldan geçen akım beş amper. Buradan beş amper geçerse buradan da beş amper geçer. Buradan da beş amper geçer. Şimdi buradaki potansiyel bulmak için yine ohm yasasını kullanacağız. Yani V eşittir I çarpı R'den üç ohm üzerinden geçen akım beş. Direncim kaç? üç. beş çarpı üçten on beş volt yapar. Ampermetrede okunan değer kaç amperdir demiş. Şimdi arkadaşlar şu amper, ampermetrenin değerini istiyor. beş amper geldi. Dirençlerimiz de özdeş olduğu için altı ohm altı ohm ne yapacak? Eşit bir şekilde paylaşım olacak. Yani iki buçuk amper yukarı geçecek. iki buçuk amper de aşağı geçecek. Dolayısıyla ampermetrede okunan değerimiz de arkadaşlar iki buçuk amper şeklinde olacak.